Aleyküm ülkemin güzel insanları. Ekranı yatay yön yaptım ama YouTube dikey yön yaptı. Bir türlü yatay yön yapamadım. Yine de canlı yayın yapmak istedim. Kasım, Aralık, Ocak ayları. Araçlarınızda en çok bozulan parçalar. Sebebi antifriz kullanılmaması. Periyodik bakımlarınızı zamanında yaptırın ülkemin güzel insanları. Yani 2016 yılından beri feryat ediyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, kendimi paralıyorum. Aracınıza sahip çıkın. Çünkü o aracınız sizin canınızı taşıyor diyorum. Evet, aracı olmayıp da keşke bir arabam olsa da pırıl pırıl temizlesem de işte kıymetini bilsem diye feryat eden insanlar varken aracı olup da kıymetini bilmeyen milyonlarca insanlar var. Evet, o feryat eden insanlar arabam olsa da şunu yapsam bunu yapsam diyorlar da bir zamanlar ben de eski kasa bir Şahin'im olsa da onu pırıl pırıl edip içinde oturup böyle müzik dinleyerek aracımı kullansam diye ne feryatlar ettim. Sonra araba aldıktan sonra hevesiniz kaçıyor. O kadar temiz kullanmıyorsunuz aracınızı ama en azından aracınızın bir yürüyen aksamları var. Kalbi, dalağı, böbreği, ciğeri, her şeyi var arkadaşlar. İnsana benzer yaratılmış, üretilmiş bu araçların kıymetini bilmek lazım. Ve bu araçların kıymetini bilmek için de en önemlisi sıvılarının bir bakımı var arkadaşlar. Mesela adam ek deposuna bakıyor, genleşme kabına, antifrizi kıpkırmızı, diyor ki benim antifrizimin rengi pırıl pırıl diyor. Ama o pırıl pırıl renkteki antifrizi 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl kullanıyor. O renklendirici madde tortuya dönüşüyor ve içeride hasarlar yapıyor. Antifrizi saf olan birçok arabalarda araçların içine çürüyen yine bir sürü aksamlar var. Zannediyorlar ki bu antifriz hiç değişmese de bu motor sağlıklı olur diyorlar. Öyle bir şey yok ülkemin güzel insanları. Antifrizin 3 sene mutlaka 3 sene içinde değişme zamanı var ülkemin güzel insanları. Şimdi bu sıvı değişimleri aracınızı sağlıklı tutar. Şimdi dükkanımda birkaç tane arıza var. Bu arızaların hepsi antifrizle alakalı ve araçlara su koymayla alakalı arızalar. Şimdi kamerayı döndürüp gösteriyorum ülkemin güzel insanları. Evet arkadaşlar, BMW 316i zincirli motorumuz var. Ülkemin güzel insanları. Silindir kapağını söktüm. Zincirli motor görüyorsunuz. Şuradaki tortu ve pası gösteriyorum.
Ne kadar da temizlesek tortu çıkıyor. Silindir kapağı masanın üzerinde. Silindir kapağının bu bölgeleri çürümüştü arkadaşlar. Şu bölgeleri, bunlara alüminyum kaynağı doldurduk. Canlı yayında kamera net göstermeyebilir ama kaynak izlerini görmeniz lazım. Şöyle alüminyum kaynağı doldurduk. Çürüklerini kapattık. Yüzeyini taşlattık ve sibopların lastiği değişti. Sibopların kendisi değişmedi. Sade alıştırıldı arkadaşlar. Bu kapağı birazdan bu araca takacağım. Ülkemin güzel insanları, şuradaki Starex suyu paslanmış, hortumu patlatmış, motoru yemiş rektifiyede. O öyle kalsın orada. Volkswagen Jetta arkadaşlar 1.2 TSI motor, termostat bozulmuş. Termostatını yenisini takıyoruz şu anda. Ve Doblo aracımız var ülkemin güzel insanları. Doblo aracımızın sıkıntısını söylüyorum size. Termostat bozuk. Aracın sahibi şunu söyledi. Dedi ki İsmail ustacığım dedi, araba 4. 5. viteste dedi, hararetim sıfıra düşüyor dedi. Termostatını çıkardık ülkemin güzel insanları. Termostat açık kalmış. Normalde bunu üflememem lazım. Evet. Yenisini gösteriyorum. Üfleyemiyorum. Bakın arkadaşlar. Üfleyemiyorum ama eskisini üflüyorum. Evet. Termostatın açık kalmasının en büyük sebepleri daha önceden antifriz kullanmaması arkadaşlar. Ama şimdi aracımıza yeni termostatla birlikte antifrizini de koyacağız ülkemin güzel insanları. Termostat tamamen açık kalmış. Kamerada siz göremezsiniz. Ben görüyorum. Şimdi bu açık kaldığı zaman yüksek süratte arkadaşlar şuradan hava sirkülasyonu çok oluyor. Motor buz gibi oluyor arkadaşlar. Buz gibi olunca hararet zıt sıfıra düşüyor anlık. Ondan sonra araba kendini arıza alıyor ve korumaya alıyor ülkemin güzel insanları. Şimdi tabii ki kış aylarında son zamanlarda ısıtma bujisinin eskisi nerede Hasan'ım?
Abi
1.6 CLH 2000 TDI motor. Bujinin eskisini versene. 1.6 CLH 2000 TDI motor Volkswagen gruplarında üçüncü gözün ısıtma bujisi arkadaşlar, pahalı bir buji. Son zamanlarda bunları bozuyor. Bunu kaça aldın sen?
5000 aldım.
5000 TL'ye ısıtma bujisini aldı arkadaşlar. 5000 TL. Diğer buji ise 600 TL tanesi. Marka ne? Volkswagen parçacısından aldın değil mi sen bunu?
Evet, Arzum'dan aldım.
Nerenin malıymış bu?
Arzum.
Ha, Alman malı diyor. Germanya diyor. Alman malı. Evet, Volkswagen grubunda 3. silindire böyle bir buji koymuşlar arkadaşlar. Bu buji beyinli buji yalnız. Şurada elektronik bir sistem var. Beyinli buji 1, 2, 3, 4. silindirdekileri düz buji, 3. silindirdeki beyinli buji arkadaşlar. 5000 TL dedin değil mi? Evet, ülkemin güzel insanları 5000 TL'ye almış. Evet arkadaşlar. Allah rızası için diyorum. Sanayi sitelerinde bu mevsimde devirdayım pompası, termostat, su flanşları, su hortumları. Su hortumları gece soğukta taş gibi oluyor arkadaşlar. Antifriz olsa o taş gibi olmayacak. Yumuşacık kalacak böyle. Ama antifriz olmadığı için, su koyulduğu için paslar gece üşüdüğü zaman ben buradayım diyor. Hortumu taş gibi ediyor arkadaşlar. Çalıştırıyorsunuz, ısınıyor. Soğukken taş gibi oluyor. Hortumlar çatlama oluyor. Hortumlarda genleşme, daralma, genişleme oluyor ve hortumlar çatlıyor. Ondan sonra memleketinize gidiyorsunuz. Yollarda, Bolu dağlarında, Düzce'lerde, Toros dağlarında, ondan sonra bilmem işte Karadeniz'in dağlarında ustalarınıza telefon açıyorsunuz. Arabam bir anda hararet yükseldi. Yolda istop etti, çalıştıramıyorum. Ne yapmam lazım diyorsunuz. İşte o ne yapmam lazım dememeniz için mutlaka arkadaşlar, ya benim motorumun içinde pas var, antifriz koymayayım. Değil arkadaşlar. Bir su devir daimi yaptırın, boşaltın. Antifrizinizi mutlaka koyun. Kendimi paralattırmayın bana. Size yani bunları söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Evet ülkemin güzel insanları. Yaşlandım. Yeni nesil gençler de benim gibi bir bilgi dağıtmıyorlar arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Falanca usta yapamadı, ben yaptım. Neyi yaptın ama? Bana yaptığın şeyi göster. Araç sahipleri bilgilensin. Anladınız mı? Onun için hani İsmail Ustanız gibi insanları dinleyin arkadaşlar. Ben size bana ücretli abone olun demiyorum. Ücretsiz aboneye basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ondan sonra ücretsiz bir şekilde Çayınızı içerken evinizde İsmail Usta'nın bir iki tane videosunu izlediğiniz zaman ulan şu adamdan bir iki bir şey kaptık. En azından aracımızın kaputunu açmasını öğrendik. Neresini, hangi sıvıları kontrol etmeyi öğrendik gibi şeyler söyleyin de ileride bu dünyadan göçüp gittiğim zaman yani ahiretime katkı olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ülkemin güzel insanları.
Canlı yayın mı bu?
Aha.